Evet, bugünkü konumuz havacılık sektörünün en büyük oyuncularından biri TAV Havalimanları. Bir yatırımcı gözüyle bu şirketin radarda olması için ne gibi sebepler var? İş modeli tam olarak nasıl çalışıyor? Gelecek için planları neler? Hangi konularda çok güçlüler ve tabii ki hangi riskleri barındırıyorlar? Hepsini tek tek ele alacağız. Hadi başlayalım.
Şimdi TAV'ın oynadığı ligi anlamak için önce büyük resme, yani stratejik ortağı Grup A D P'ye bakmak lazım. Bakın, sadece iki bin yirmi dört yılında yüz on yedi nokta altı milyon yolcudan bahsediyoruz. Bu inanılmaz bir rakam ve TAV'ın içinde bulunduğu ekosistemin ne kadar devasa ve güçlü olduğunu bize en başından gösteriyor.
Peki, bugün neler konuşacağız? Şöyle bir yol haritamız var. Önce TAV'ın küresel pazardaki gücünü bir anlayacağız. Sonra asıl ilginç kısma, yani parayı sadece uçaklardan değil, pistin dışından nasıl kazandıklarına bakacağız. Ardından şirketin büyüme planları ne, finansal olarak ne bekleniyor ve hangi risklere dikkat etmek lazım, bunları konuşacağız. En sonunda da her şeyi toparlayan bir yatırımcı kontrol listesiyle bitireceğiz.
Hadi o zaman ilk durağımızda başlayalım. TAV'ın parçası olduğu bu operasyonun büyüklüğü ve finansal gücü ne durumda bir bakalım. Şimdi şu rakamlara bir göz atalım çünkü tablo gerçekten çok sağlam görünüyor. Grubun geliri altı milyar euroyu geçmiş, FAVÖK ise iki milyar euronun üzerinde. Bilmeyenler için FAVÖK, yani faiz, amortisman ve vergi öncesi kar, bir şirketin ana faaliyetlerinden ne kadar verimli nakit ürettiğini gösterir, yani çok önemli bir göstergedir. Üstüne bir de S and P'den A eksi gibi kaya gibi sağlam bir kredi notu var. İşte bu finansal güç, dünya çapındaki yirmi altı havalimanı operasyonunun arkasındaki en büyük güvence. Peki, bu dev geminin kaptan köşkünde kim var? Yönetim Kurulu Başkanı ve C E O Philippe Pascal liderliğindeki bir ekipten bahsediyoruz ve burada ilginç olan organizasyon yapısını grubun stratejilerini en hızlı şekilde hayata geçirecek biçimde tasarlamış olmaları. Yani bu ne demek? Kararlar hızlı alınıyor, anında sahaya yansıtılıyor. Bu da şirkete piyasadaki değişimlere karşı muazzam bir çeviklik kazandırıyor.
Şimdi gelelim işin en heyecanlı kısmına. TAV ve Grup A D P'nin rakiplerinden ayrıldığı, o sihirli dokunuşu yaptığı yere. Onların olayı sadece uçakları güvenle indirip kaldırmak değil, havalimanı deneyimini komple baştan yaratmak.
İşte bu devrimin adı Extime. Hani o bildiğimiz sıkıcı, koridor gibi havalimanlarını bir kenara bırakın. TAV, havalimanlarını yolcular için lüks bir dinlenme alanı, bir alışveriş caddesi, gurme lezzetlerin olduğu bir meydana dönüştürüyor. Amaç çok net. Uçağınızı beklerken geçen o ölü zamanı keyifli ve değerli bir ana çevirmek. Vizyon tam olarak bu aslında. Yolculara daha uçağa adım atmadan önce kendilerine özel hissedecekleri lüks ve konforlu alanlar yaratmak. Yani havalimanını artık katlanılması gereken bir zorunluluk olmaktan çıkarıp seyahatinizin keyifli bir başlangıcı haline getirmek istiyorlar.
Tabii ki bu işin sadece konfor tarafı değil, arkasında çok akıllıca bir gelir modeli var. Kaliteli restoranlar, şık butikler, özel dinlenme alanları, bütün bunlar yolculara para harcamaları için çok daha cazip seçenekler sunuyor. Böylece havalimanı sadece uçuş gelirlerine bağımlı kalmıyor, gelir kaynaklarını ciddi anlamda çeşitlendirmiş oluyor. Peki bu strateji işe yarıyor mu? Rakamlar yalan söylemez. Bakın, Extreme Rewards adını verdikleri sadakat programına üye olan bir yolcu, üye olmayana göre tam iki kat daha fazla harcama yapıyor. İşte bu, yaratılan bu özel deneyimin sadece güzel bir fikir olmadığının, doğrudan ciroya ve karlılığa dönüştüğünün en net kanıtı. Tabii bu kadar büyük bir operasyon tek başına olmaz, değil mi? İşte burada devreye kilit ortaklıklar giriyor. T V'nin bu modeldeki en önemli yol arkadaşlarından biri, Türkiye'nin en büyük gümrüksüz satış operatörlerinden olan A T U Duty Free. Yani bu büyük vizyon sahadaki güçlü ortaklarla hayata geçiyor.
Anladık, mevcut durum gayet iyi. Peki, şirket buradan sonra nasıl büyümeyi hedefliyor? Gelin şimdi de geleceğe yönelik oyun planlarına bakalım.
Büyüme stratejileri aslında iki temel üzerine oturuyor. Birincisi, eldekileri parlatmak. Yani mevcut havalimanlarından maksimum verimi almak, operasyonları daha da iyileştirmek. İkincisi ise akıllıca büyümek. Gözlerini özellikle Orta Doğu ve Asya gibi yolcu potansiyeli çok yüksek, gelişmekte olan pazarlara ve rekabetin daha az olduğu büyük projelere çevirmiş durumdalar. Ama bakın, bu büyüme kelimesi sizi yanıltmasın. Öyle her buldukları fırsata atlamıyorlar. Tam tersi, inanılmaz disiplinli, adeta bir mühendis hassasiyetinde ilerliyorlar. Her yeni yatırımın grubun mali yapısına pozitif katkı yapması, kendi maliyetini fazlasıyla çıkarması ve şirketi aşırı borçlandırmaması gerekiyor. Yani her adım en ince ayrıntısına kadar hesaplanıyor. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bu kadar olumlu bir tablonun yanında bir yatırımcı olarak her zaman sormamız gereken soru şu: riskler nerede? Gelin beklentilerle gerçekler arasındaki o ince çizgiye, yani finansal tahminlere ve potansiyel risklere odaklanalım. Piyasaya baktığımızda analistlerin neredeyse tamamının T A V için pozitif konuştuğunu görüyoruz. Bakın, hisseyi takip eden on altı analistten on beşi al ya da güçlü al tavsiyesi vermiş. Bu piyasanın şirketin anlattığı bu hikayeye inandığını ve gelecek potansiyeline güvendiğini gösteren çok güçlü bir sinyal.
Bu iyimserlik rakamlara da yansımış durumda tabii. iki bin yirmi altı yılına doğru baktığımızda hem gelirde hem de hisse başına kârda istikrarlı bir artış beklentisi var. Yani analistler şirketin karlılık üretme yeteneğinin önümüzdeki yıllarda da devam edeceğini öngörüyor.
Ama her zaman bir ama vardır, değil mi?
Akıllı yatırımcı bu soruyu hep sorar. Peki TAV için bu ama ne olabilir?
İşte geldik en kritik risklerden birine, regülasyonlar. Yani devletin koyduğu kurallar. Özellikle şirketin operasyonlarının önemli bir kısmının olduğu Fransa'da hibrit tarife sistemi diye bir yapı var. Bu teknik terimin anlamı aslında çok basit. Fransız hükümeti havalimanlarının uygulayacağı fiyatlar üzerinde ciddi bir kontrol gücüne sahip.
Yani işin özü şu, TAV yönetimi ben hizmet bedellerine şu kadar zam yapmak istiyorum dediğinde son sözü Fransız düzenleyici kurum söylüyor. Eğer bu kurum hayır derse o beklenen gelir artışı gerçekleşmeyebilir. İşte bu durum o parlak analist tahminlerinin önündeki en somut ve en önemli risklerden biri.
Peki tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirirsek, bir TAV yatırımcısı olarak neleri yakından takip etmelisiniz? Gelin hep beraber bir kontrol listesi oluşturalım.
Birincisi yolcu trafiği. Bu işin can damarı. İnsanlar uçmaya devam ediyor mu? Sayılar artıyor mu? İkincisi yolcu başına ne kadar para harcanıyor? O anlattığımız Extime stratejisi gerçekten işe yarıyor mu? En iyi buradan anlarız. Üçüncüsü büyüme hikayesinin yakıtı olan yeni havalimanı anlaşmaları ve mevcut sözleşmelerin yenilenmesi. Ve dört, belki de en kritiği Fransa'dan gelecek regülasyon haberleri. Bunların yanına bir de şunu eklemek lazım, özellikle uzun vadeli düşünüyorsanız şirketin temettü politikası. Düzenli bir temettü ödemesi yapıyor mu? Bu konudaki taahhüdü ne? Bu da önemli bir parça.
Sonuç olarak her şey gelip şu temel soruya dayanıyor. TAV, bu akıllı stratejisiyle havalimanlarını sadece bir geçiş noktası, yani zorunlu bir mola yeri olmaktan çıkarıp insanların gerçekten vakit geçirmek isteyeceği bir destinasyona dönüştürebilir mi? Aslında bütün bahis bunun üzerine kurulu. Eğer gitmek zorunda olduğunuz bir yeri, gitmek isteyeceğiniz bir yere çevirmeyi başarırlarsa, geleceğin seyahat deneyimini de onlar şekillendirmiş olacak.